Siz ekonomik refahı olan, insanın ekonomik anlamda mutlu olduğu bir Türkiye'yi koyun ortaya. Bakın bakalım bu Türk milleti bütün dünyaya neler gösterecek. Bak çok samimi söylüyorum. Özeniyoruz Finlandiyalı. Bu insanlar kırmızı ışıkta duruyor. Oradan ona yol veriyor. Sokakta insanlar birbirine merhaba diyor. Ya neyin merhabasını desin abi benim amcam? Benim abim neyin merhabasını desin? Adamın kafada 40 tane soru var. Akşam evde çocuk yemek bekliyor, oyuncak bekliyor, pantolon bekliyor, hiçbir şey alamıyor. Neyin merhabasını desin? Adam kendinden geçmiş. Samimi söylüyorum. Sen bu adama bir parayı ver bakalım, bu adam nasıl bir insan çıkıyor oradan. Nasıl her gördüğü adama sarılıyor mu, sarılmıyor mu? Yani biz olduk soğukkanlı. Avrupa'nın en soğuk bölgesindeki insanlar oldu sıcakkanlı. Ya böyle bir şey yok. Bunun sebebi ekonomi. Bunu anlamamız lazım. Düzelt ekonomi, bak bakalım nasıl insanlar çıkarıyoruz içimizden.